Merhaba dostlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Outlast'ın kaçıncı bölümü bilmiyorum, muhtemelen 3. bölümü. O bölümle karşınızdayım işte. İsterseniz hemen oyuna geçelim. En son kaldığımız yerden devam edelim. İkinci bölüm, üçüncü bölüm, üçüncü bölüm aynen. Outlast'ın 3. bölümü bu. Hemen oyuna geçelim. Continue dedim. İkinci bölüm biraz uzun oldu. Bir 50 dakika gibi bir şey oldu. Uzunluğu oldu. Şimdi abim. Ben şu an evde değilim. Biraz rahat edemiyorum o yüzden. Şimdi. Kardeşim bak. Ha, biz buradan geldik, dur. Hatırlayayım biraz. Burada hiçbir şey yok burada. Pil var mı lan? Kaç pilimiz var? 2, tamam. Sağ mı sol mu? Boş, bravo. Buradan gideceğiz mi? Ya bak ben korkuyorum ha. Bir beni kovalamayacak değil mi? Hadi bakalım. Oo. Oyun neden takıldı? Oyun takıldı. Reach the ground floor on the male ward. Erkekler koğuşuna gideceğiz. Bu ne? He? Nasıl ittireceğim? Anladım. Buradan. Oğlum bak. Pil var mı? Pil. Oha. Tamam. Gidemiyoruz. Buradan gideceğiz o zaman. Oğlum kapı kırmış. Vallahi bak. Ben şuraya deneyeceğim. Kitle. Lan.
Ben buradan gitmem. Ben oradan gitmem aga. Pil var mı? Dur ya. Oradan gidecek muhtemelen. Oradan gidecek abi. Gidelim bakalım hadi. Vallahi bak bir değilse direkt durdururum ha oyunu. Tamam. Oğlum %100 bir beni kovalayacak ya. Bir sesler var ama. Oğlum bir direkt buradan gidecek herhalde. Bura aynı yere mi çıkıyor? Lan. Tamam tamam tamam. Açıl. Açıl. Lan açılsana. Abi kapı açılmıyor. Abi açıl. Lan açıl. Öldüm. Anladım tamam. Lan. La oğlum. Söverim ha sana. Dur. Tamam tamam anladım. Tamam tamam dur. Bekliyorum aşağıda. Ama oradan gitmem lazım ha. Ya. Ya seni ben. Oğlum ne yapacağım? Gir direkt gir. Hı. Bekliyor.
Ya bak. He, Ne yapacağım oğlum? Hayır ya abi, ne yapacağım? Ha, burada bir kapı daha var. Onun da açılmıyor. Ya buradan gitmem lazım benim. Doğru. O bekliyor. Ya oğlum. Gireceğim vallahi ya. Oğlum bak öleceğim ha. Yukarıda bir şey falan var mı? Değil mi lan? Ben bunları beklemem lazım ha. Allah Allah. Çıldıracağım. Bekliyorum lan. Oğlum ölürsem de öleyim, ben gidiyorum. Oğlum açıl bak. Lan açıl. Öleceğim ki. Arkadaşlar bu nasıl ya? Anlamadım ben valla, sinir oldum biraz ben. Galiba onun arkasında bir şey var, onu ittirmedim ben. Hayır, buradan başlatma ama. Anladım, tam bunu tam ittirmedim ben bunu mal gibi. Tamam dur. Tamam dur. Hah tamam. F. İttir. Oy. Bura arkamdan mı kapandı şimdi?
Tamam. Ah tamam, kurtuldum. Yine mi başladık? Kapalı. Ha. Lan şansa doğru gidiyorum. Lan git. Yavaş açıyor. Aç aç. Lan gir şuna. Lan girsene.
You made the right choice here, buddy.
Abi sen mi? Yapma bunu. Yapma. Ben bunu biraz biliyorum. Bu bölüm çok zor ya.
Pace guy, aren't you?
Ben bu bölümü hatırlıyorum ya.
Fitness or whatever. You must be exhausted. Huh? Let's take huh, buddy?
Tamam boş yapma.
The old tombstone.
Bu da rahatsız olanlar var ki birazdan bir kötü bir sahne gelecek yani, çıksın.
Do a little contact. Heavier than you look. A little cardio wouldn't kill you. Okay, here we go, arms and legs.
Tamam dayı, çok boş yaptın ha. Kameram o ben götürmezse olmaz mı? Lan beni bırak ya. Allah lütfen bırak lütfen.
I love the mountain air. You want to get out?
Lütfen.
So, <laughs> go ahead, I'll wait here. Go on, run free.
Lan seni var ya.
I'm in no hurry. No? All right.
Sen bittin oğlum bak.
Nose to the grindstone, I like that. Okay then, right this way.
Tek tek mi atıyor lan bu? Tek atıyor, sıkıntı valla. Tek atıyor, ben bunu 9-10 günde falan geçerim yani, geçemem. Selamun aleyküm. Kanka salsan beni. Hani ben hiçbir şey görmüyorum.
You weren't putting that tongue to any use anyway. Truth be told, I was just tired of licking my own stamps.
Trigger Reis.
Here we are, then. Thanks so much for coming by. We'll begin your consultation in a moment. It'll just need a second to wash up and
Şimdi bir gün bir işlem uygulayacak arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum. Rakibanlar varsa çeksin.
it'll give us a chance to talk.
Kötü bak.
You know, I'm a bit worried how much time you've been spending with Father Martin. I know, I hope you haven't been letting him confuse you with all his holier-than-thou Bible thumping. No offense to the man, but I sometimes worry he might just be a little bit crazy. It's understandable. I mean, people get scared. They're as like to turn to God as anything else. I mean, God died with the gold standard. We're on to a more concrete faith.
Tamam artık. Kes artık hadi.
You have to rob Paul to pay Peter.
Çok boş yaptım. Keşke atlayabilsek.
There's no other way. Murder in it is the simplest form, but what happens when all the money's gone? Well, money becomes a matter of faith. And that's what I'm here for. To make you believe. You paying attention?
Koydu bir tane daha.
Don't pass out on me. There's still for you to absorb.
Şimdi var ya. Yok. Keşke gerçekte yanıma gelsen ha.
There. Better, right? You understand what we achieved here? We made the consumer into the means of production. This thing is gonna sell itself.
Hadi görüşürüz. Oğlum yazık lan. Rakibanlar varsa çeksin ya. Belki rakibi olacak bir şey kalmadı artık da. İyi. Şimdi. Dur açık kalsın, kaçarız. Bu gelecek şimdi herhalde. He comes öyle bir şey gidiyordu herhalde bu. Burayı biraz daha çok hatırlıyorum diğer yerlere göre.
Bak geldim. Çıkıyorum ben. Ben buraya... Lan kapat. Kapat. Lan! Oğlum kapatmadı ya. Çok vuruyor. Buraya gelemiyorum lan. Oğlum öldün lan, ne kadar vurdun? Gidelim hadi. Ha bak anahtar istiyordu, tamam hatırladım. Oğlum bak. Kapat şurayı ya. Karşıda bir tane kapı vardı, oraya açacaktık. Doşlayabilir miyim? Gel ya. <gasps> Oğlum o önceki girdiğim yer nere? Oraya girmem lazım. Dur dur, bir tur daha döneceğim. Bir tur daha dönüp geleceğim, dur. Bekle. Bir tık gerdim. Ne yapıyorsun? Orada değil, dur. Şurayı açmam lazım. Burası bizim kaçış yerimiz. Aç aç. Lan açsana. Ya senin ben gerizekalı ya. Oğlum vallahi bak. Dur.
Tamam. Şimdi dur. Ben tamam, bunu benim kovalaması lazım. Gel. Bak buraya gelemiyor diye hatırlıyorum aynen. Tamam şimdi. <gasps> Onları lan. Aynen bayağı gelemiyor. Pardon. Ya abi. Hadi nasıl geçeceğiz lan buraya? Tamam dur ya, anladım. Dur bekle. Tamam bak şuraya kapanmasın bak. Keşke bir dahaki evden doğru açık olsa. Tamam anladım, dur yapacağım ben, dur bekle. Gel. Gel. Açmayı unuttum. Açmayı unuttum. Hı, tamam. Anladım. Karşıya koşayım mı lan? Tamam. Koşacağım. Koşacağım abi, yani yapacak bir şey yok. Var var. Lan çık. Bir tur daha deneyeceğiz. Üf, oğlum valla.
Somebody has to win and somebody has to lose here. I don't make the rules. Hey, nobody likes a quitter.
Valla oğlum bak oyunun en gıcık yeri ya. Oğlum nereden gördün? Nereden gördün? Allah aşkına nereden gördün beni?
Here, buddy. Yeah.
Oğlum görüyor ki her türlü. Bunun gitmesi lazım abi, yani yok.
Kamera. Tamam. O zaman dur. Abi ben direkt oraya koşacağım ya. İleride sağda direkt.
Let's teach you the 7 habits.
Yanlış yer. Karıştırdım pardon. Soldaymış. Soldaymış, soldaymış, soldaymış. Soldaymış.
Somebody has to win and somebody has to lose here.
Şunu R'le. Soldaymış ya. Tamam dur. Allah'ım sağda dursun oğlum. Şimdi. Oğlum yok. İmkan yok yani. Şimdi 3 vuruşta öldürüyor.
I need you to be working with me here, buddy.
3 vuruşta öldürüyorsa oraya 3 tane git, 4 tane git, yok 3 değil. 2 tane gitsem ben oraya. Onun bir de bana koşma süresi var. Ya açarız herhalde ya, dur. Tamam dur. Yok yok yok. Tamam dur. Açar mıyız? Bence açarız. Bismillah. Tamam açtık açtık, çok güzel. Tamam. Bitti gitti. Mis. Geri kalan hatırlamıyorum bu arada. Anahtar alacak onu biliyorum. Şimdi. Kardeşim. Bura güvenli mekanı galiba. Aynen. Al. Gelecek bu şimdi. Doşlayacağız bunu. Dur şöyle bir şey yapayım. Bu buraya gelecek. O tam zıplarken ben zıplayacağım. Hah. Tamam bitti mis. Hadi görüşürüz. Gerizekalı seni. Aptal. Hadi. Bu arada arkadaşlar şu animasyon gelsin, o videonun sonuna gelelim.
Buraya hatırlamazsam geçemem yani. Biraz hatırlıyorum burayı, aynen doğru. Öndeki şey keşke bize verseydi ya. Geri kalan hatırlamıyorum da. Neyse arkadaşlar. Bugünkü bölümün sonuna gelelim. Daha fazla videonun gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. İkinci bölüm bugün gelir. Üçüncü bölüm çektim ben şu anda. Yani dün gelmiş oluyor size göre. Her neyse. O zaman daha fazla videonun gelmek istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.